Dostlar tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Beklediniz biraz sabrınız için teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Sağ olun. Ben çayı şuradan alayım. Çaylarımızı. Vallahi bunları da böyle direkt yere bırakacağım artık. Yapacak bir şey yok. Ne yapıyoruz dostlar?
Biz abi.
Teklifi siz vereceksiniz. Ona göre düşüneceğiz. Ondan sonra olmazsa farklı bir teklif yapacaksınız muhtemelen. Ondan sonra tekrar teklifi düşüneceğiz. Şu açımız bu. Peki burada Resident Evil, burada sağlam oyunlar. Bakalım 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 bakalım. God of War üç, Dark Souls üç, Dead Space. Az önce Dead Space'in PlayStation beş versiyonu görmüştüm zaten. O efsane zaten. FIFA yirmi iki yirmi üç var.
O, o benim en sevdiğim oyun.
Dead Space mükemmel. Resident Evil dört var. Ronin var. Burada U F C beş var. U F C beş zaten pahalı. One Piece var. Ee, Uncharted, Assassin's Creed Mirage var. Peki tamam dostlar, bana teklif yapacaksınız. Ben yani en fazla evet hayır diyebileceğim veya
Abi biz yetmiş liraya başlamış altmış bine geldik. Yani altmış bin diyorum ben, sen ne diyorsun?
altmış bin, altmış bin, altmış tane oyun var, oyun başı bin lira diyorsun. Tamam altmış bin lira ben diyelim ki direkt aldım.
Bir de ne abi oyunlar bir de Switch beraber altmış bin.
Ha bir de Switch var.
Evet. Evet.
Switch nerede? Switch kaldırdım ben az önce.
Köşe köşe Evet.
Ha şurada. Switch'i kaldırdım.
O, yani onlar yanlış anlamasın. Oyunlar hepsi hepsi beraber altmış bin.
Eyvallah.
Sade oyunlar yani.
Sizden önce ben arkadaşla bir ilgileneyim.
Tabii abi. Tabii.
Arkadaşla çünkü dükkan olmayınca boşaltmam lazım.
Evet.
Siz buradasınız zaten.
Tabii.
Sen ne düşünüyorsun?
Bir, bir buçuk, bir buçuk okeyim kollarla beraber.
Sadece amaç ha bir buçuk. Bir, bir buçuk okeysin kollarla beraber.
Ne diyorsun abi?
Bir buçuk okeysin kollarla beraber. En değerli orada W iki K on altı hmm, Red Dead çizikti.
İki tane var şunun içinde FIFA Street.
Senin W iki K on altıda çizikti. Onun dışında diğerlerinde şuradan çöküp hemen bakayım şöyle hemen hızlıca.
Parmak izi çok.
bin beş yüz. bin beş yüz, bin beş yüz, bin beş yüz. Şu iki oyun temiz olsaydı va-, rahat okeydi.
Çok rahat. Sağlık olsun.
Başka başka başka. W on üç yoktu. Şunlar boştu değil mi? Şunlar tamamen
Tekrar bir bak abi istersen.
kurtaracak gibi mi acaba?
Yani çalışmayacak derecede çizik mi bilmiyorum ki.
Yok. Çalışır. Şurada çizik var mesela.
Ha.
Şimdi kalabalığı bitirmek adına da hemen yanlış fiyat verip zarar etmeyeyim. Çünkü bugün biraz fazla hızlı fiyat verdim sürekli.
Evet. Çok.
Zarar, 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 zarar. Orada bayağı oyun da geldi.
FIFA on üç nereye kayboldu onu da bilmiyorum.
Hmm.
Şunun içinde iki oyun vardı FIFA Street'in içinde. Bir tane varmış.
Ben hızlı halimdeki hepsine bin vereyim.
Değil.
Hmm.
Tamam.
Vallahi tamam, okey, anlaştık. Hepsine bin verdim o zaman.
Maksat elden çıkarmak.
Teşekkür ederim. Benim de maksat almak var <laughs> artık. Ne olacağını bilmiyorum. iki, dört, altı, sekiz, on. Bir sayı istersen ne olur ne olmaz.
Teşekkür ederim. Tamam.
Okey mi?
Okey.
Tamam, en azından fazla bekletmemiş oldum seni.
Yani çok küçük bir şey gösterebilirim.
Estağfurullah. Ne?
Efe Yüce daha bana söylemem, selam söylememi istedi.
Ha. Ha, sağ olsun var olsun. Teşekkür ederim kendisine, sağ olsun. Ayağına sağlık. Yordum seni, beklettim.
Yok sorun yok. İşim yok.
Teşekkür ederim eşlik ettiğiniz için. Eyvallah, yok canım, estağfurullah.
Tamamdır. Kolay gelsin.
Kolay ister misin? Gel. Kolonyayla hemen. Olabildiğince. Dışarıdaki arkadaşlar bekler. Dostlar dışarısı bayağı kalabalık. Olunca bütün arkadaşlarla ilgilenmeye çalışacağım. Tekrar bekleteyim mi yoksa siz dışarıdaki arkadaşlara ilgileneyim mi? Sizi çok bekletmeyeyim. Çok beklettim zaten.
Ya biz ma maça, maça yemek yiyeceğiz, o da var şimdi.
Evet doğru. Maça, maça gideceksiniz.
Onu.
Peki dostlar bana son... Bu, bu arada ben bunları altmış vermem.
Tamam.
Yani altmışa satılabilir ama açıkçası altmış bin liraya daha güzel şeyler yapmayı tercih ederim. Yani altmış bin liraya.
Sen, sen ne kadar diyorsun?
Ben altmışı düşündükten sonra yani o kadar <laughs> çıkmayacağım zaten. Ee, bilmiyorum, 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 bilmiyorum. Ee, bunları listelesen altmışa satsan istemez misin satmayı?
Yok abi lan, yarın biz geri gidiyoruz ondan. Yarın dönüyoruz ya.
Hmm.
Yani biraz şansımız.
Hmm.
Abi hepsini anlaşamazsa istersen yani bir, bir şeyler var tek
Böyle tek tek bir seçimler varsa böyle.
illa onları istersen onları satarız.
Evet.
Abi şu oraya bakabilir miyim?
Onlarla anlaşırız abi.
Ne bir olur mu?
Ne? Hangisi? Şu mu? Bu mu?
Evet.
Bu.
Evet.
Ah. O zaman biliyor musun?
Evet.
Ee,
Belki zaten bunu istersen yani.
bana son düşebileceğim maksimum teklif yapar mısın? Ama yani çok zararayım.
En son.
En son abi bu fiyata bırakırım diyebileceğin elli beş.
En son abi. En son ben sana en son fiyatım elli beş.
Tamam, okey. O zaman <laughs> tamam.
Valla en son elli beş.
Tamam elli beş okey. Bu arada elli beş bunlar bence rahat gider. elli beş rahat gider ama dediğim gibi tek seferde elli beş verecek arkadaş yok, illaki çıkar ya. altmış tane oyun var burada. üç oyunlar da var.
Abi bak ama bu burası e, çoğu oyundan yani hiç çizik müzik yok.
dört oyunlar da var.
Sadece şurası, şurası çatlak abi.
Hı, oyunlar ha, sorun yok. O ufak tefek şeyler zaten. Problem yok.
Bunun ikisi de hiç hiç açmadım, hiç oynamadım, hiç kullanmadım.
Hı, hı.
elli beş de çok benim için ya. elli beş de çok. Gerçi bu arada Switch de var yanında. Onu söyleyeyim.
Switch hiç
Evet evet, Switch de var.
Switch de var.
hepsi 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 içinde hepsi
Hepsi yani. Hepsi içinde.
Aynen.
içinde beraber elli beş.
Sadece oyunlar yani değil.
Hmm. Yok ya, elli beş vermem zaten. Yani e, yok. Yani düşünüyorum acaba. Ha bu arada karşı teklif yapayım yapmayayım diye düşünüyorum ama şimdi senin dip fiyatın zaten elli beş ise
Ama sen sen kafada ne ne sen?
ben artık kafamdaki fiyatı söylemem. Ben onun için sordum sana. Yok.
<laughs>
Hayatta söylemem. <laughs> Hayatta söylemem. Dostlar kaçta verdiniz diye sorayım chat'teki arkadaşlara.
Arkadaşın da söz.
Dostlar e, hepsini toptan alsanız kaçta verdiniz? Toptan. Ama yani gel al dersen alacağın tipten bir teklif. Yani öyle kuru kuru teklif de istemiyoruz değil mi? Ha tamam gel o kadar tamam gel al diyebileceğin otuz beş, kırk, elli, kırk, kırk beş, otuz, otuz, otuz beş, kırk, otuz beş, elli, on dokuz, yirmi dokuz. Bazı arkadaşlar şaka da yapıyor tabii ki olayı. otuz, otuz beş, otuz beş, max otuz beş, altmış, otuz beş, altmış, altmış, elli, kırk, yirmi beş, on, on beş, beş bin, beş, beş, beş bin, Allah bereket versin. <laughs> beş, altmış, Kick'teki arkadaşlar yirmi beş kafi, otuz beş, kırk, otuz beş, kırk, otuz, otuz beş, yüz bin diyen, yüz bin diyen de var bu arada.
Yüzü çok oldu galiba.
yüz bin diyen de var bu arada.
Yüzü çok oldu. Bayağı çok oldu.
yirmi beş, otuz, elli altı, bin dolar, yüz, yüz K, doksan, doksan beş, elli beş, doksan, kırk iki. Tamam aşağı yukarı e, bin dolara verir misin bunları?
Bin dolar.
Bin dolar.
El sallıyor, el sallıyor abi.
Bin dolara verir misin? Sadece soruyorum yani sadece soruyorum. O ver
Abi bak sen son teflik. Öyle mi? elli bin hepsi senin olsun.
elli bin. <laughs> Çok fark <laughs> Çok fark etmiyor.
elli bin T L hepsi senin olsun. Hayır.
<laughs> Bin dolar verdim. Bin dolar. Dostlar e, yankı yapar. Canımsınız sağ olun. Bin dolar verdim. Bin dolar okey yani otuz beş bin lira falan yapıyor. Bin dolar. Bin dolar teklif ederdim ben. Bu arada biraz çevireyim ki dışarıdaki arkadaşlar çok geride çıkmasın. Ne olur olmaz. Bin dolar teklif ederdim bu arada. Ama bu arada bin dolar az biliyorum. Yani o birazdan sonra iyiliğe giriyor.
Az.
Ticarete girmiyor. Farkındayım.
Yok.
Ha bin dolar alırsam da hızlı bir şekilde eriterek herhalde elli beş altmışa da ben satardım muhtemelen. Satıncaya kadar da bayağı zaman harcardım.
Ve arasında bir şey var mı yani?
Arasında istediğim mi?
Evet, istediğin sen yani.
Ama şimdi ben buradan şey gibi düşün.
Hepsi olmazsa hani belki bir dört.
E, bu sefer bu sefer ben para edenleri alacağım. E, zaten o elli beşin ya fark etmeyecek zaten.
Abi ben sana, ben sana söyleyeyim zaten oluyor ya, gö- geri götürelim. Ben sana bu ikisini zaten hiç oynamıyorum diye hediye ediyorum, tamam mı?
Ha, o ikisi hediye mi?
Bu, bu ikisi hediye olsun sana abi.
Kabul.
<laughs> Bu hediye olsun abi sana.
<laughs> Kabul abi hiç. Tamam.
Zaten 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 bana da hediye gelmişti.
Ha, sana ne hediye geldi?
Dolap dolapta galiba iki yıldır böyle duruyor, hiç, hiç açmadım, hiç kullanmadım.
Valla. Tamam, iki oyun hediye, onları kabul ettim valla. Şu iki oyunu hediye aldım. Şöyle. Şöyle gösteriyorum. İki oyun hediye. Valla kabul ettim.
Al, bunlar Almanya'da satsan on euro.
on euro.
Evet. Bunlar burada kaça gidiyor abi?
Valla o kadar iyi mi? Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Ben hiç ben hiç açmadım, hiç oyunlara bakmadım.
Bilmiyorum. Müsaadenle bunları ben şey yapayım mı? Yani hediye de normalde satmam ama ben bunları müsaadenle açık arttırmada bir T L'den başlatayım mı? Anlaştık mı?
İstediğin gibi.
Ben mezat yap çünkü.
Tabii. Tabii, tabii.
Aldığım çoğu oyunu ben mezat için alıyorum şu an.
Tabii abi.
Ve aldıklarım her şeyde bir liradan başlayacağım. Bunu da bir liradan başlatayım mı? Kaça giderse? elliye giderse elliye vereyim. Anlaştık mı?
Tabii abi.
Tamam, mezata destek gibi bir şey oldu o zaman. Bunları dostlar biz mezat yapacağız da birer liradan başlatacağız bunları. bir liradan. Kaça giderse. Anlaştık mı? Biliyorsunuz bir mezat planımız var. Onları dereceğim. Ha, attım ama yanlış anlaşılmasın. <laughs> Bütün aldığım oyunları bugün buraya attım yani.
Abi ben sana söyleyeyim ben e, Dead Space çıktığı zaman da ilk Dead Space biliyor musun birinci oyunu?
Hı?
O git trailer şeyin fragmanı gördüm.
Hı?
Direkt gittim e, P S üç aldım kendime. O çıktı sonunda, onu çıkartacaklardı. Direkt o yüzden P S beş aldım,
Hı?
Bir bakabilirim.
beş aldım ben.
Bak şimdi.
O çık oyun çıkmazsa da ben P- ben kendime beş, beş hiç almazdım biliyor musun?
PlayStation beş almayacaktın. Hmm.
Sonra ilk çıktığı zamanlarda yani bayağı piyasada yoktu. Çok pahalı satıyorlardı.
Anladım.
Almanya'da ilk zamanlar bin euroya gidiyordu biliyor musun?
Hı.
bin euro satıyorlardı.
Peki e, nasıl ticaret yapalım seninle? Tek tek alsam şimdi iyileri çıkacak, kalanlar pos olacak. Onun öyle şimdi içinden iyi olanlar vardır.
O da.
Onları çıkarttığınız zaman bu sefer hiç satamayacaksın diğerlerini.
Tamam, o da, o da olabilir aynen.
Çünkü bazıları var burada hiç satılmayacak. Burada P S üç oyunları var. Batman Arkham Knight, Watch Dogs bir. Mesela onlar, onları tek tek satamazsın. Ancak grup halinde satman lazım. Ee, God of War üç gider zaten ama işte dediğim gibi
Abi ben sana söyleyeyim, sen seç.
abi seçersen
Zaten, zaten bu zaten burada yani benim oyun var bir de kardeşim oyunu var biliyor musun? Sen seç hangisini, o zaman da biz de ona göre bakarız.
hı, yine pahalı olur gibi geliyor bana ya.
Hı?
Yine pahalı olur gibi geliyor.
Sana bir özür dilerim.
Efendim canım. Estağfurullah, özür dileyecek bir şey yok. Buyur canım.
Sana atıcı kıra oğlum.
Ne var mı? Assassin's Creed.
Artık evet.
Assassin's Creed Unity mi var sadece? Sadece Assassin's Creed Unity var. The sanırım. Demek istediğimi anladın mı? Asıl has oyunlar çıkıyor. Asıl has oyunlar çıktığı zaman da mesela ben seçtiğim üç oyunu göstereyim hemen. Direkt şunları seçince kalanlar mantığı anladın değil mi abi? on oyun varsa iki yüz elli aldığı zaman o sekiz satılmaz. Bence tek tek hiç satma.
O zaman biz bunları hep tek tek alalım tamam.
Tek tek hiç satma. Aynen. Topluca e, Sabine ilanı falan varsa da yapıştırırsın.
Belki abi belki
İstersen belki sade Switch'i ve ikisini.
bunu bunu ikisi
Hmm, yok. Onu almam. Switch'i satmak bende zaten çok zor.
ha tamam
Ha tamam.
Çok zor.
onu tamam.
Tamam o zaman. Problem değil.
Ama en azından tanışmış olduk.
O zaman tanıştık abi.
Sorun yok yani.
Mem memnun oldum seninle tanışmaya valla.
Eyvallah eyvallah. Yayında da konuk olmuş oldunuz. O da güzel oldu.
Böyle Almanya'da sen videoları biz çok takip ediyoruz biliyor musun?
E, eyvallah sağ olun var olun. Vallahi çok teşekkür ederim.
Almanya'da bütün arkadaşlara anlatıyorum, gösteriyorum.
Ha, sağ olsun var olsunlar eyvallah.
Bir de şu haberler çıktı ya, orada biraz fenomen oldu.
<laughs> Hayırlısı olsun. Ben oyunları tekrar size göstereyim bu arada. Ondan sonra çantaya atalım.
Tabii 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 tabii.
Okey. Ben dostlar oyunları tekrar size gösteriyorum hızlıca. Ondan sonra çantaya atacak arkadaşlar. Şuradan şöyle. Şöyle hızlıca gösteriyorum. Umarım ne çıkıyordur. Şu, şunu koyabilirsiniz dostlar.
Bunu koyabiliriz değil mi abi?
Ha, tamam koyabilirsiniz aynen. Bir de şuradan gösteriyorum. Dışarısı kalabalık. Olabildiğince hızlı halledeceğim zaten. Şuradan
Ne?
şöyle şöyle. Vay be. <laughs> Şu ana kadar gelen en kalabalık, en pahalı oyun grubuydu tabii. Anlaşmak gayet normal. iki K eder. iki, iki K dediğin iki bin dolar mı eder? iki bin dolar eder bu arada. iki bin daha. kırk bin mi? Yok, kırk binden fazla eder. Satışta kırk binden fazla eder. kırk binden fazla eder.
Abi bunu hepsini satsan sen kaç eder toplam? Yani sen esnaf, esnaf olarak.
Şöyle düşün. Ben bunların hepsini altmış bine satsam zaten altmış binin on beşi vergiye gidecek. Kalacak bana kırk beş bin. Dolayısıyla ben daha mantıklı bir karar vermem lazım. Yani o otuza, kırka alsam altmış bine satsam dışarıdan gelen arkadaş ne diyecek işte. Tabii o yirmi bin ama yüzde yirmi K D V'si var onun. Zaten oradan patlarız.
O zaman bir fotoğraf çekelim abi.
Dostlar, ziyaret tabii ki ne demek estağfurullah, gel yapıştır.
Abi böyle bir fotoğraf çekip bunu tutup da o arkadaş sevinir biliyor musun?
Olur olur. Ha onu valla.
O, o, o takımdan.
Onun